Sistemi sana çalışan olmayı öğretmek için tasarlandı. Ya da bir doktor, bir avukat veya bir uzman. Fakat asla parayı öğretmek için değil. Ve birçok insanın eksiği gerçek iş bilgisidir. Muhasebe, borç, vergi gibi. İş dünyasında bunları bilmelisin ama okulda bunu kimseye öğretmiyorlar.
How do you start from nothing when you are nobody? Number one, make friends that are hungry and smart like you. Over the years, these friends will rise with you. Loyalty is power. Power is loyalty. Number two, now choose people that have more power than you and serve them. If you help them, they help you, brother.
Yaşanır diyorlar ya, külliyen yalan. Külliyen yalan. Paran varsa eşin var. Paran varsa dostun var. Paran varsa kariyerin var, başarın var.